Merhabalar. İki yıl önce kanalımızca keşfedilmeyi bekleyen yerleri tanıtmaya başlamıştık. Devreye pandeminin zorlukları girdiği için biraz ara vermiştik. Şimdi bildiğiniz üzere pandeminin etkisi oldukça hafifledi. Hatta maskeler kalktı. Kanalımızca keşfedilmeyi bekleyen yerlerin tanıtımına tekrar ara vermeden devam ediyoruz. Öncelikle sizlere birazcık mağaralardan bahsedeceğim. Dağlarda insanlar ve hayvanlar için barınak olabilen bir yamaca ya da kaya içine doğru uzanan yer kavuğuna mağara denir. Bugün de sizlerle birlikte Çatalca'ya on kilometre uzaklıkta olan İnceğiz mağaralarını hep birlikte keşfedeceğiz. İstanbul Çatalca İnceğiz köyünde yer alan İnceğiz mağaraları insan eliyle oyularak yapılmış bir yerleşim yeridir. İnceğiz mağaraları bin dokuz yüz ellili yıllarda arkeologlar tarafından keşfedildi. Fakat bunun öncesinde köy halkı bu mağaralardan haberdardı. İlk yerleşimin milattan önce beş bin beş yüzlü yıllarda başladığı tahmin ediliyor. Bu eski apartman bin dokuz yüz yetmiş dört yılı yapımı olan Kemal Sunal'ın Salako filminde kullanıldı. Hatta eski Tarkan filmlerinin bir kısmı da bu mağaralarda çekilmiştir. Bu mağara köylüler tarafından Kemal Sunal mağaraları olarak da biliniyor. Kemal Sunal mağaraları nerede diye sorarsan mağarayı direkt gösterirler. Kentin tarihinde bu mağaranın çok önemli bir yeri vardır. Ayrıca buranın etrafı mesire alanı olarak da kullanılıyor. Ailenizle mesire alanlarını seviyorsanız Doblo'nuzla beraber keyifli bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Buraya mağara demek ne kadar doğrudur bilemem. Mağara tanımına tamamen uyuyor fakat burası çok büyük bir yerleşim yeri. Hadi bu mağarayı hep birlikte keşfedelim. Mağaranın üç katlı olduğunu söylemiştik. İki tane giriş yeri var mağaranın. Bir tanesi arkamda gördüğünüz merdivenler yukarılara doğru tırmanan. Diğeri de sadece giriş katına girebildiğiniz bu gördüğünüz alan. İlk önce giriş katını keşfedeceğiz hep birlikte sizlerle beraber. Hadi gidelim. Apartmanımızın giriş katına geldik. Daha önce bahsettiğim gibi Salako filminin yanında bir de Davaro filmi de burada çekildi. Hatta Davaro filminin eşkıya sahnelerinin neredeyse tamamı şu gördüğünüz yerde çekilmişti. Bulunduğumuz giriş katı gayet güzel bir yer ama birazcık bakımsız. Maalesef tarihe verdiğimiz değer burada anlaşılıyor. Etrafı incelediğinizde herhangi bir bakım yapılmamış çöpler, yerlerde sigara izmaritleri görebilirsiniz. Davaro filminde Şener Şen'in bulaşık yıkadığı sahneleri hatırlayanlar olacaktır aranızdan. İşte tam da bulunduğum yer orası. Şu anda giriş kattaki son yer olan üçüncü galerideyiz. Sizlere duvarlardaki nişleri göstermek istiyorum. Görüyorsunuz kalp içinde A ve Z var. Ee, sarı ve kırmızı boyayla yapılmış yazılar var.
Bu kaya insan eliyle şekillendirilmeye uygun bir litolojiye sahip. Buranın daha önce üç katlı olduğunu söylemiştik ama onun da öncesinde dört katlıydı. Oluşan depremler ve coğrafi sebeplerden dolayı zamanla aşınarak üç kata indi. Bu tür yerleşim yerinde toprağın içinden eski alet ve edevatlar çıkar. Fakat burası coğrafi olarak dere kenarında kaldığı için sellerle silinip süpürülmüş. Ayrıca mağara içinde yüzlerce yıl yaşayan topluluklar burayı tahrip etmişler. Mağaradan gördüğünüz bu derenin ismi de Karasu Deresi. dördüncü yüzyıldan itibaren manastır olarak da kullanılmaya başlanmıştır. Mağaranın içinde gördüğümüz şu çukur aslında bir mezar yeri. Katın birinde küçük bir şapel vardır. Ayrıca galerilerin birinde de küçük bir haç kabartması bulunmaktadır. Vaftiz teknesi olarak düşünülen bir çukur da bulunmakta. İnceğiz mağaraları nekropol alanından çıkarılan tarihi eserler İstanbul Arkeoloji Müzelerinde sergilenmektedir. Dilerseniz İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde de bu tarihi eserleri inceleyebilirsiniz. Şimdi en üst kata çıkacağız. Taş devrinde yaşayan insanlar buraları obsidyen taşı kullanarak oymuşlar. Çizgiler net şekilde belli oluyor. Daha sonra modern insanlar metal araç gereçlerle oyma işlemine devam etmişler. Kayacın yapısına göre gerçekten oyulmaya, işlem yapılmaya çok çok uygun. Bugün sizlere İnceğiz Mağarası'nı tanıtmak istedik. Burada e, keşfedilmesi gereken alanlar var. Gezmesi oldukça keyifli bir yer. Olabildiğince, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım sizlere. Çok keyifli bir yer gerçekten. Sadece üzücü olan kısmı bakımsız olması, güvenlik önlemlerinin hiç olmaması.